Arkadaşlar selamünaleyküm. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Duyuyorsunuz ezanlar okunuyor. Hava kararmaya yakın. Dedim ki bir kuşlarımı yemleyeyim. Hava kararmadan karınları doysun. Ama çatıya çıkar çıkmaz gördüğüm manzara beni kahretti. Arkadaşlar kuşlarımı biliyorsunuz açık bırakıyorum. Gün içerisinde rahat rahat gezinsinler, sıkıntı yaşamasınlar diye böyle güzel havalarda dışarıda bırakıyorum. Uçan kuşları dışarıda bırakıyorum. Uçmayan kuşları kümesin içinden çıkarmıyorum ki ne olur ne olmaz diye. Ee, kanadı çolak olan var, ne bileyim biraz rahatsız olan var, yavru güvercinler var. Onlar kümesten çıkmıyor. Ee, ama çatıya çıkar çıkmaz gördüğüm manzara dediğim gibi beni mahvetti, kahretti. Kümesimin en eski kuşlarından yaklaşık iki buçuk üç yıl önce yavruluktan aldığım, kendi ellerimle büyüttüğüm buradaki Arap kelebeklerin annesi. En eski kuşlarından arkadaşlar. Nasıl gördüm biliyor musunuz? Martı gelmiş, kuşlara saldırmış. Tabii ki burada uçan kuşların hepsi kanatlı olduğu için onları yakalayamamış. Yakalaya yakalaya bizim bu Arapların anası güvercinimizi yemiş arkadaşlar. Öldürmüş, yemiş. Bakmak istemiyorum. Şu bölümünü delmiş. İçinde ne kadar organ varsa hepsini çıkarmış, yemiş. Allah kahretmesin. Biz kedilerden, farelerden, arabalardan kurtulduk sandık. Kuşlarımızı o sıkıntıya maruz bırakmadık diye düşündük. Aklıma geliyordu martılar, kargalar ama böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Ben bu kuşu e, açık bırakmışım arkadaşlar. Benim hatam. Diğer kuşlarla beraber dışarı çıkmış. Ben e, kümesin kapısını kapatmışım. O içeride sanmışım, öyle söyleyeyim. Of, sonuç bu arkadaşlar. Kuşumuzu yemiş. Bildiğiniz şu bölümünü delmiş arkadaşlar. Oymuş. İçinde ne varsa yemiş ya. Ah güzelliğim ah. Ya işte. Kümesimin en eski kuşlarından da arkadaşlar. Ay kurban olduğum ya. Benim hatam benim. Aptal gibi. Hiç dikkat etmedim ya. Hiç bakmadım ya.
Of. Bu bana ders olsun. Bir daha kuşlarımı dışarıda bırakmayacağım. İçeride dursunlar. Daha güvendeler, daha emniyetli haldeler. Hiç değilse dış etkenlerden korunuyorlar. Varsın uçmasınlar, varsın e, temiz havada gezinmesinler. Ama bu duruma da maruz kalmasınlar. Arkadaşlar bugün bu kuşumuz bu sıkıntıyı yaşadı. Yarın yavru güvercinlerimiz de aynı duruma maruz kalabilir. Çok kötü ya. Bildiğiniz burayı delmiş ya. Of of. Ben daha fazla bakamayacağım. Sanırım siz de bakamayacaksınız arkadaşlar. Çünkü hiç güzel bir görüntü değil. Ben çatıya çıkma sebebimi yerine getireyim. Kuşlarımı bir doyurayım. Bu arada postalarım da arkadaşlar burada. Artık alıştılar. Hatta size şöyle göstereyim. Anlayacaksınız. Gel. Bakın daha kümesi kapısını açar açmaz postalarım içeri girecekler. Bakın. Aferin çocuklarıma. Of, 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 of. Şurada bir birkaç postam kaldı. Şu var. Şunlar var. Onlar da girsinler. Sonra o kümesi kapatacağım. Ya var ya. Gerçekten kendimi çok kötü hissediyorum arkadaşlar. Benim yüzümden ya. Ben nasıl oldu o kuşu unuttum. Nasıl oldu o kuşu kümeste bırakmadım. Dışarıda bıraktım. Of of. Arkadaşlar kuşta biraz rahatsızlık vardı. Yani kanatları tutmuyordu. Uçamıyordu ama e, sağlık problemi yoktu. İşte martı da gelmiş. Of. En çaresiz, kaçamayacak, kendini koruyamayacak kuşu yakalamış. Diyorum ya arkadaşlar, martılarda pençe yok. Martılarda keskin gaga yok. Ama tekrar göstermek istemiyorum. Kuşumuz orada. Kemiklerini kırmış. Bütün organlarını yemiş ya.
Tabii o da doğası gereği, yani bunu keyfen yapmıyor. Sonuçta karnını doyurmaya çalışıyor. Ki martılar etçil canlılar. Ama bu bana ders oldu. Ben bir daha kuşlarımı dışarı çıkarmam. Zaten kış geliyor. Ee, kış zamanı kuşlar çok dışarıda kalsın istemiyorum. Hele ki yavrular. Of, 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 of. Kuşlarım da acıkmış ya. Nasıl hevesle çıktım biliyor musunuz çatıya? Aman dedim hava kararmadan bir kuşlarımı doyurayım da dedim, aç kalmasınlar. Şu delikten çıkar çıkmaz orada gördüğüm manzara fena bir şeydi ya. Kocaman bir martı beni görünce hemen kaçtı. Daha iş üstündeydi yani, hala yiyordu. Beni görünce kaçtı. Ben de martıyı görür görmez aklıma o kuş geldi arkadaşlar. Çünkü benim diğer kuşlarım martıya yakalanmaz. Her türlü kaçarlar, her türlü e, kurtulurlar ama işte uçamayan, uçmayı beceremeyen, kanadı uğurlu, ne bileyim ya da kanadı çekik. Belki de şu martı bakın. Bakın gidiyor. Of of. Vallahi bana ders oldu ya. Vallahi de billahi de bana ders oldu. Aklıma geliyordu arkadaşlar. Daha önce de size söylemiştim. Tek korkum martılar, kargalar demiştim. Ee, nasıl boş boğazlık ettiysem kuşumuzu kaybettik. Siz beni biliyorsunuz. Ee, ben kuş hasta olsun, ne bileyim kanadı çolak olsun ya da hiç kanadı olmasın. Ee, bariz örnek bizim bu kümesimizin içindeki e, kanadı olmayan yabani güvercin. Ben bu tarz güvercinleri asla e, atamıyorum ya da ne bileyim başkalarının yaptığı gibi kafasını çekip e, bırakmıyorum. Elimden geldiği kadar, e, yaşayabildiği kadar bakmaya çalışıyorum. Güzel bir hayat yaşasın. E, Karnı tok olsun, suyu önünde olsun, yuvası sıcak olsun. Tamam, uçamayabilir ya da yumurtlamayabilir ya da erkeklik görevini yapmayabilir. Hani bazıları diyor ya, yem israfı, işte boşuna yemiyor diye. Yok öyle bir şey. E, yesin, yiyebildiği kadar yesin. Gözünde değil, mutlu, huzurlu bir hayat yaşasın diye e, bu tarz sakat kuşları beslemeyi çok seviyorum. Ama işte gözümüzden sakındığımız, e, benim bütün Araplarımın annesi diyebileceğim güvercinim e, eceline kavuştu. E, üzgünüm, moralim bozuldu. Ama yapacak da bir şey yok. Arkadaşlar ben e, bu güvercini gömeceğim. E, böyle bırakmam asla. Ben hiçbir güvercinimi çöpe atmıyorum. Ama bundan sonra daha dikkatli olacağım, daha temkinli olacağım. Kümesimin kapısını açayım da kuşlarım bir girsinler içeriye ya. Of of, daha hala karınları aç. Daha doymamışlar. Durun. Gel. Gel gel. Gelin yiyin gelin. Vallahi hiç keyifli bir video değil. Ne diyeceğimi, ne konuşacağımı da bilmiyorum ki arkadaşlar ya. Of. Of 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 of. Allah affetsin, yaptık bir hata. Arkadaşlar ben videoyu sonlandırayım. Kuşlarımı doyurayım. Hepsini bir kümese sokayım. Hepsi bir rahatlasın. Zaten hepsi stresli belli ki. Martıdan korkmuşlar. Bir kümese girsinler, dinlensinler. Ee, kuşumu da hava karardı ama olsun, gideceğim gömeceğim. Ona bir mezar yapacağım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.